Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Ee, aynı zamanda kandil, kandilimiz mübarek olsun arkadaşlar. Bugün Berat Kandili. Orhan diyorum ki bugün senin manevi doğum günün. Orhan Berat Kandili'nde doğmuş. Daha önce söylemiştim. Hepimizin duaları kabul olsun inşallah hayırlısıyla. Saatlerimiz bir buçuğa geliyor. Normalde sabahtan başlatacaktım videomu ama altta bizim bahsetmiştim ya bir lokanta vardı, kapandı. Yerine yeni bir şey açılıyor. Ne olduğunu bilmiyoruz ama orada tadilat var. var. Maya yapma. Maya. Maya da oradaki çiçeği yemeye çalışıyor. Sen çok yaramazsın sen. Bu aralar çok yaramazsın. Orada tadilat sesleri olunca videomu başlatamadım. Yani burada video çekmem mümkün olmazdı. Sabah da mutfakta oluyorum ister istemez. Bakın yine ufaktan ufaktan geliyor arkadaşlar. Camları kapattım ama yine de biraz rahatsız edebilir sizleri. E, kahvaltı bulaşıklarımı yerleştirdim. Şöyle kendime bir çeki düzen verdim. Saçıma başıma topladım. Geldim arkadaşlar. Hem de o sesin bitmesini bekledim. Şimdi Allah izin verirse bugün de kalan mutfak dolaplarımın, yani kalan bu tarafını yapacağım. Yarısına kadar geldik. Çeyreğine geldik daha doğrusu. Yarısı da değil. Çeyreğine geldik. Bugün de inşallah şöyle şurayı halletmek istiyorum. Şu bölgeyi. Kendimi çok sıkıntıya sokmadan, yorulmadan işlerimi halletmek istiyorum. Yine yemeğim yok. Yine bir e, temizlik sonrası yemek yapacağız. Öyle dün hiçbir şey yapmadım. Daha doğrusu dün hiçbir şey yapmadım demeyeyim. Yalan olmasın. Dün mantı yaptım arkadaşlar. Biraz da fazlaca yaptım. E, dolaba da koydum biraz. E, elimizin altında hazır olsun diye. Öyle bugün de inşallah buradan devam edeceğiz. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Epeydir videolarda sormuyorum. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Evet, sizler nasılsınız? Epeydir sormuyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Ee, benim gibi muhtemelen temizlik yapanlar vardır. Çünkü Ramazan öncesi temizlik yapılıyor. İster istemez. Ramazan'da bir tık daha rahat etmek açısından. Ee, eğer temizlik yapıyorsanız da kolaylıklar diliyorum size. Hiç kolay değil çünkü. Gerçekten. Şimdi sizi nereye alsam daha rahat çekim yaparım. Şöyle koysam. Böyle koyayım, bir süre böyle duralım. Sonra olmazsa değiştiririm. Şimdi e, bu bardak bölümünü temizleyeceğim ama arkadaşlar bu bardaklarım çok sık kullanılıyor. Yani benim bu şu iki raf neredeyse her gün makineye giriyor çıkıyor. O yüzden şu en üst rafı, orayı bir bozdum, düzeltmedim. En son misafirim geldiğinde, geçen haftalarda misafirim gelmişti ya, hatırlarsanız. O geldiğinde işte kahve yanı su bardaklarını çıkartmıştım. Yani şunları çıkartmıştım. Bunlar da arkada kalmıştı. Orayı bozmuştum. Sonra hiç elim oraya değmedi arkadaşlar. Aslında bunlar da makineye giriyor. O gün arkadaş diyor ki, o gelen arkadaş işte, onun da lojmanda aspiratör yok. Lojmanda oturuyorlar. Bende de yok ya aspiratör. Üst dolapların yağlanmıyor mu diye sordu. Yani bardak, dolap içlerindeki bardaklar, tabaklar yağlanmıyor. Yani tuhaf bir şekilde, ama ben sık yıkıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani hiç böyle bir altı ay beklettiğim hiç olmamıştır.
Yani sık sık yıkanıyor bunlar. E, dolap içleri de dolap içleri de ona keza sık sık temizliyorum yani. O yüzden hiç böyle ne bardaklarına ne tabaklarına hani olur ya böyle yağlanır dolap içlerinde de olsa kullanılmayan, daha az kullanılan ürünler bir tık böyle yapış yapış olabiliyor. Ama yok yani. Şimdi bunları makineye yerleştireceğim. Şu üst taraftan başlayacağım. Burası kaldı. Burası yani daha doğrusu buradan bu taraf kaldı. Şurayı şöyle bir halledeceğim. Şu kaşık çekmecemi dün çok dağılmıştı. Orayı yaptım. Alt raflar kaldı. Aslında en alt rafı da yapmıştım. Çünkü benim çekmecelerimi ben çok dağıtıyorum arkadaşlar. Yani hiç kimseye suç bulmayacağım. Ben çok dağıtıyorum. E, o yüzden çok dağıttığım için de sürekli elim üzerinde oluyor. Sürekli düzenliyorum. Aslında çekmecelerimde de öyle bir e, aman aman bir şey yok. Sonra şu dolapta e, günlük kullandığım tencereler, tavalar var. Onlar da günlük kullanılıyor. Onları da makineye atmayacağım. Sadece çıkartıp rafını silip, içi, dolap içlerini silip tekrar yerleştireceğim. Beni yoran, burada makineye atılacaklar. Şurada borcamlarım var. Bu iki dolapta. Borcamlarım ve kullanmadığım bardaklarım var. Onları makineye atacağım ve sileceğim. Bu kadar. Başka hiç öyle aman aman bir işim yok aslında. Ve ben üstte yeteri kadar uzanamıyorum. Şimdi sandalyeye çıkıp orayı indireyim. Sonra yapalım. Kupları çıkarmışken bir de kup tatlısı mı yapsam acaba? Kurabiyemden iki tane kalmış. Şimdi Ceylin gelince Orhan gitmeden yemezse şayet atmazsa onu ağzına. Ceylin okuldan gelince yer, o biter bugün. E, yine bir tatlı yaparız inşallah. Şimdi ben şu rafı bir indireyim. Şu borcamları falan da atayım makineye. Yıkayayım kısa bir oranda. Dedim ya öyle çok yağlı ve kirli değiller. Sonra raf siliminde mi görüşürüz artık bilmiyorum. Sildikten sonra mı görüşürüz? Görüşürüz illaki yani. Şöyle makinamı yerleştirdim. Bu üst raftaki olan bardakları aldım. Makineye yerleştirdim. Orayı boşalttım. Şuraları boşalttım. E, yıkanacaklar bunlar. Şurada tencerelerim var. Tencerelerim günlük kullanılıyor. Bu şekilde başka makineye atacağım başka bir şey yok. Aşağıya böyle kullanmadığım borcam, tabak, salata tabakları falan vardı o üst raflarda. Ee, onları koydum. Bunlar yıkanacak. Aslında şu ocak demirlerimi de atsam mı? Neyse atmayayım. Bu böyle bir yıkansın arkadaşlar. Bu yıkanırken de ben şu dolaplarımı bir elden geçireyim. Üst rafı da silerim. Şu en üst rafı da silerim. Burayı da böyle bitirmiş oluruz. Evet arkadaşlar, makinem bitmek üzere. Ben çoğu işimi hallettim. Yani her yeri sildim. Fırını dahi temizledim. Tencere dolabımı temizledim. Sadece şu çekmecelere dokunmadım. Çünkü çekmeceleri de daha önce de söyledim, zırt pırt temizliyorum. Ben dün üst çekmeceyi temizlemiştim. Ama yine şöyle bir toparlarım. Ama akşam yaparım onu. Toparlayacağım için onun çok bir işi yok. Akşam yaparım. Bütün iş mutfağı toparladıktan sonra. Şunu düşürüp kırdım. <laughs> Kafası.
Kafası kırıldı dedenin. Yani böyle biraz zorladım herhalde yıkarken. Boynunu, adam boynunu alıverdim. Ee, şey de yok. Tutkal da yok. Japon yapıştırıcımız falan. Ceylin'in şu tırnak yapıştırıcısıyla deneyeceğim bakalım olacak mı? Bence tutar. Aynı mantık çünkü. Biz bir deneyelim şansımızı. Aha, bir şey söyleyeyim mi? Anında tuttu. İnanmazsınız yani. Anında tuttu. Yok böyle bir şey. Çok kuvvetliymiş. Neymiş bunun markası? Şu marka. Bayağı kuvvetliymiş arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Buralar zaten sürekli elim üzerinde. Sadece dolap içlerini sildim, yerleştirdim. Buradan çok bir şey yoktu. Fırınımı güzel temizledim. Şuralar bir tık yağ olmuş. Yine sıçramış. İster istemez sıçrıyor. Şurayı sürekli elimde de şu dolabın yan taraflarını, şu dolabın alt tarafı falan bir tık yağlıydı. Oraları temizledim, sildim. Üst rafı temizledim arkadaşlar. Bitti. Makinamın on altı dakikası kalmış. Bir saatlik programa atmıştım. kırk beş dakikada biz burayı halletmişiz. Sadece şu çekmecelerim arkadaşlar bir düzenlenecek. Ben şunları yerleştireyim. Şöyle. Bir pembe başta, bir pembe sonda olacak. Şunları yerleştireyim. Bu da oranın. Dedeyi de güzelce yıkadık. Amca mı diyeyim, dede mi diyeyim? Ne diyeyim? Bu buranın. Şunları da yerleştireyim. Sonra makineyi bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, tertemiz olmuşlar. Mis gibi. Hala sıcaklar. Bakın kısa programda bile tertemiz oldular. Yani dolap işlemi öyle çok kirlenmiyor söylediğim gibi. Bunları bir yerleştireyim arkadaşlar. Sonra ne yapalım? Çorbam vardı. Dün mercimek çorbam vardı. Şu mercimek çorbasını da bilirsiniz. Durdukça bereketlenir. Aslında un falan koymuyorum ama yine de koyulaşıyor. Mercimek çorbam var. Bir şey yapasım var. Mücver yapasım var. Mücver yapayım. Mücver kesin de. Yanına ne yapacağım? Ona karar veremedim bir türlü. Neyse. Şunları bir yerleştirelim.
Evet, temizlendi, düzenlendi, mis gibi oldu. Bu kadar kısa biteceğini tahmin etmemiştim. Bu kadar kısa sürede biteceğini. Cümle kuramıyorum. Oraya da hallettik arkadaşlar. İşlerim bitti. Arkadaşlar işlerimi bitirdim, üşüdüm. Ee, üzerime polarımı geçirdim. Bir fırına gittim geldim hemen. Sonra yumurtaları falan çıkarmıştım. Oda sıcaklığına gelmişti. Revani yapıyorum arkadaşlar. Şerbetini de kaynatmıştım. O da soğudu, neredeyse soğumuştur yani. Şöyle üç yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı irmik, kabartma tozu, vanilya ve bir su bardağı da un ekleyeceğiz. Başka unuttuğum bir şey yok herhalde söylemediğim. Limonlu yapacağım. Limon kabuğu rendesi de ekleyeceğim içerisine. Fırınımı açayım bu arada, ısınsın o. Şöyle fırın tepsilerimi çıkartıyorum. Mutfağı temizledikten sonra kızartma yapmak yani gerçekten takdire şayan. Detaylı çekim istiyorsunuz. E, isteyenler var daha doğrusu. Normalde bu harcı yapılmış halde gösterdim size. Şuraya üç yumurta ve bir su bardağına yakın. Normalde bir su bardağı ölçüsü ama ben yarım su bardağından biraz fazla koyuyorum. Çünkü şerbet de döküyoruz üzerine. Şerbetinden de bir tık kesiyorum. Normalde üçe üç ama ben iki buçuğa üç yapıyorum. Yani iki buçuk su bardağı şeker, üç su bardağı su. Bence tam ölçü oluyor böyle. Şöyle bunları bir çırpayım. Sıvı yağ ekledim. Bir su bardağı da yoğurt ekleyeceğim. Şöyle. Bunun diğer ismi zaten yoğurt tatlısı arkadaşlar. Yoğurt, yumurta, sıvı yağ. Yoğurt, yumurta, sıvı yağ, irmik. Evet, başka bir şey yok. Şöyle bir su bardağı irmik ekliyorum. Evet. Şekerli vanilin ve şöyle bir su bardağı da un ekliyorum arkadaşlar. Tabii unla beraber kabartma tozu da. En sonunda şöyle limon kabuğu rendesi ekliyorum. Bunu alıyorum. Evet, şöyle hazırladım ve fırına gönderiyorum arkadaşlar.
Şerbetim de hazır. Pişmiş, soğumuş haliyle geleyim karşınıza. Evet arkadaşlar, şerbetimi döktüm. Tatlım soğudu. Şerbetim, tatlım ılıktı daha doğrusu. Şerbetim de zaten soğuktu. Şöyle büyük bıçakla keselim. Saat beş buçuk. Şerbetini dökeli bir yarım saat falan oldu herhalde. Kemal geldi. Kemal yine çok aç bir şekilde geldi. Bugün kolaya kaçtım arkadaşlar. Mücver yapacağım. Mercimek çorbam var zaten, söylemiştim. Yanına da spagetti yapıyorum. Suyum kaynasın. Dedim her gün mantı, her gün köfte, her gün et olmaz. Şöyle süsleyeyim.
Ha, bunun üstüne kaymak daha güzel olmaz mıydı?
Kaymak mı?
Tabii.
Yani isteğe bağlı. Buna dondurma güzel olur da yazın. Kışın dondurmaya gerek yok. Evet, nasıl? Güzel görünüyor değil mi arkadaşlar? Tadı da güzel olmuştur umarım. Şöyle artık çay saatini bekleyeceğiz. Kabaklarım da yani maşallahı var. Evet, akşam ezanı okunuyor. Şu anda saat on yedi kırk sekiz. Ben bugün normalde niyetli olacaktım arkadaşlar. Yani saatimi kurdum ama kalkamadım. Suyunu bir sıkayım iyice. Evet, bu kalan da detoks suyu arkadaşlar. <laughs> Bir yumurtamı kırıyorum. üç yemek kaşığı veya dört yemek kaşığı un ekliyorum. Evet, şöyle dereotu, yeşil soğan ve maydanozla doğruyorum.
Tartışıyorlar.
Şöyle detaylı bir şekilde karıştırdım.
Ne? Kadın iyi ki bir güzel dedi ha.
Burada işte başkasına yok. Maya mı bebek? Aynı bebek. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle tabaklara servisimi yaptım. Çay saati geldi. Saat sekizi geçti şöyle. Ama bugün kandil. Telefonlarım susmadı. O yüzden size çekemedim. Şöyle tabaklarımızı aldık. Şunu şöyle bırakayım. Güzel görünüyor. Tadı da inşallah güzeldir. Şu çatalları çıkartayım. Şöyle çatalı da koyayım. Şöyle yakından da göstereyim. Evet, çayımızı içtik, bitirdik aslında. Bulaşıkları da kaldırdım. Şimdi götürdüm tepsiyi mutfağa. Gelirken de bir tabak daha tatlı alıp geldim. Kemal çayla beraber yemedi ikinci tabağını ama ben güya yemeyecektim. Yine nefsime yenik düştüm arkadaşlar. Görünce dayanamadım. Limon kabuğu rendesi çok yakışmış. Çok güzel bir aroma vermiş. Bunun üzerine bir normalde portakal kabuğu rendesi koyup e, böyle bir çay bardağı kadar da portakal suyu da ekliyorlar. Onu merak ettim açıkçası. Bir de öyle tarif vardı. Ama böyle de yani o limon kabuğunun aroması çok yakışmış arkadaşlar. O yüzden dayanamadım. İkinci tabağımı aldım. Şimdi onu yiyeceğim. Şimdi saatlerimiz daha erken. dokuz buçuk. Fenerbahçe'nin maçı varmış. Kemal onu izliyor şimdi içeride. Ee, ben de buradayım. Videomu erken kapatacağım. Söylediğim gibi bugün kandil arkadaşlar. Normalde ben bugün niyetli olacaktım. Saat dört, dört buçuk, dört çeyrek gibi alarmımı kurmuştum. Böyle tam kalkacağım. Alarmı kapattım, kalkacağım. Yani kendime öyle e, diyerek alarmı kapattım. <laughs> Sonra gözümü bir açtığımda Ceylin'in için alarm çalıyordu. Yani benim telefonumda da alarm çalıyor Ceylin için. Uyuyakalmışım arkadaşlar. Sabah da şöyle kendimi bir yokladım tutabilir miyim diye. Aslında yalnız kaldı. Yani yalnız olsam tutardım. Yani sahursuz da gayet rahat tutuluyor. Çünkü çok erken ezan okunuyor. altıya on kala e, ezan okundu bugün. Saat çok erken. Yani o saate kadar dayanılır rahatlıkla sahursuz da.
Ee, zaten kalksam da öyle çok bir şey yemezdim. Sadece bir gün önce, yani dün akşam yemekte mantı yediğimiz için sarımsaklı biliyorsunuz yoğurt. O da çok susatıyor. Çok susadım dün. Sürekli su içtim. Gece kalkarsam hani bir şeyler atıştırırım, biraz da bol bol su içer yatarım diye düşünmüştüm ama yapamadım. Sabah da kalktığımda dedim ya, yalnız olsam tutardım belki. Belki garanti veremiyorum çünkü susamış bir şekilde uyandım. Ee, ama Orhan olunca o da bahanesi oldu herhalde. Bilmiyorum, biraz da öyle işime geldi herhalde. Arkadaşlar tutamadım. Yani nasip olmadı. İnşallah başka şekilde e, o boşluğu kapatırız arkadaşlar. Ee, bir önceki videomda Aliç'in aramızdan ayrılmasından bahsetmiştik. Kemal sordu. O başlığı görünce dedi ki, hatta videonun başlığını gördüğü zaman, yani ben ayarlıyorum ya videoyu çektikten sonra yüklemeden önce onlar ayarlanıyor. Kemal gördü, dedi ki vallahi silmem.
Silme.
<laughs> Neyse, Fenerbahçe gol atmış anlayacağınız üzere. Ee, başta görünce dedi ki insanlar dedi bir şey, gerçekten bir şey var zannedecek ama o Kemal benden daha çok üzüldü arkadaşlar. Kemal Aliş'in böyle acı çektiğini, sırtını gagaladığını ve kanattığını gördükçe çok üzülüyordu ve Aliş'e diyordu ki bak seni ötenazi yaparım. Yani bu kadar kendine zarar veriyorsun. En azından acı çekme diye. Tabii ki öyle bir şey yapmaz ama o benden daha çok üzüldü. Ama hani bir bunu anlayan var, anlamayan var ya arkadaşlar. Böyle insanlar grup grup ya. O yüzden e, başlık konusunda beni bir tereddüte düşürmüştü açıkçası. Ama sonra da merak etti ertesi gün. Gelen yorumlara bakmış. O gün akşam geldiğinde diyor ki yorumları okurken gözlerim doldu. Gerçekten öyle arkadaşlar. Neler neler yazmışsınız. Meğer bizim gibi yani ince düşünen insanlar da varmış gerçekten. Hani e, aslında neslimiz azalıyor biliyor musunuz? Gerçekten. Hani o yüzden biraz şaşırmadık değil yani. Ama gerçekten bakmayan, beslemeyen de bu sevginin ne demek olduğunu bilemez. Mutfak dolaplarının sonuna doğru yaklaştık artık. Allah izin verirse. Yarın öyle çok büyük bir işim yok. Yine böyle ağır ağır yemekler yapmam diye düşündüm. Bugün mutfağı temizledim ama kızartma yaptım. Tekrar o sildiğim yerleri tekrar bir elden geçirdim ben. Çok bir işim yok İnşallah. Çünkü hafta sonuna bırakırsam hafta sonunda yapamayacağım. Ta pazartesiye kalacak. O yüzden bırakmak istemem. Yarın da inşallah bu tarafı. Ee, buzdolabının yanındaki dolap benim işte böyle kaselerimin, e, servis tabaklarımın, e, şeylerin, Amerikan servislerinin, kullanmadığım sürahilerin, e, kek kalıplarının falan olduğu yer. O üst taraf. Alt bölümde bakliyatların olduğu yer. Onların da bir elden geçmesi gerekiyor. Onları da acilen temizlemem gerekiyor yani. Bir orası kaldı, orayı da hallederiz. Çekmeceleri akşam düzenlerim dedim ama düzenleyemeyeceğim. Yani bugün artık başka işle uğraşmam. Ee, Onu da yarın yaparız. Öyle arkadaşlar, sizlere burada veda edeyim. Çok güzel bir hafta sonumuz olsun. Yarın sevgiler günü. Sevgi günü, sevgililer günü. Herkes sevdiğine sevdiğini söylesin. Sizleri seviyorum. Bak ben size söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.